Anne baba.
Ne?
Bu aile. Anne bu.
Yo, ağlamadı.
O abi.
Evet, aşağıya indik. Biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz, tamam mı?
Evet. Anne, anne 10 dakika dedin, 10 dakika bayağı geçti ki.
Yok, şimdi 10 dakika anneciğim. 10 dakikaya açıklanacakmış sonuçlar.
Parka gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Parka.
Parka mı gitmek istiyorsun?
Hı.
Tamam, belki gideriz. Ya Eroş.
Anne bize geldi.
Kim geldi?
Abi.
Şimdi.
Ve daha sonra gelmeyen öğrenci velilerimiz ya da öğrencilerimiz mutlaka olacak. Onların yerine yine aynen bu listeden yedek öğrenci almış olacağız. O da şu şekilde olacak. Bugün burada çektiğimiz ve asıl öğrenciler, onlar kayda hak kazanmış olacak.
Eren Can, bir şey söyleyeceğim sana. Biz kurada çıkmadık. Senin adın kurada çıkmadı. Ne yapacağız? Seni okula almayabilirlermiş, biliyor musun? Söyleyeyim mi sana? <laughs> Ne o surat? Bakayım bir sana. Kurada ismimiz çıkmadığı için tekrar geleceğiz. Yedeklerdeyiz şu anda, tamam mı? Tamam anneciğim. Bak bakayım anneye bir. Gel. Eren. Anne kurban olsun. Sen beni mi kandırıyorsun? <laughs> Hadi gel gidelim eve.
Okula gitmek istiyorum.
Tamam. İstiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
Tamam. Ay sonu geleceğiz. Şu an biz yedeklerdeyiz, tamam mı?
Şimdi gitmek istiyorum.
Okula kayıt yaptırmayan insanlar olduğu zaman biz olacağız okulda, tamam mı anneciğim? Gel. Ne adınız okulda?
Anne Efecan'dan kaçıyordum.
Efecan'dan kaçıyordunuz. İyi bakalım. Kura çekimi oldu. Bizim ismimiz çıkmadı.
Anne.
İsmimiz listede yer almadığı için yedeklere kaldık.
Anne. Anne. Anne.
Yani bildiğiniz isimleri yazmışlardı küçük küçük.
Anne.
Böyle seçildi. Bir 100 öğrenci seçildi.
Anne.
Kalan 100 öğrenci de şu an belli değil.
Anne. Anne.
İşte bu 100 öğrenci içerisinde okula kaydı olmayanlar, yani veliler kayıt yaptırmazsa yedeklerden tekrar seçilecek.
Anne. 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 Anne.
Bakalım hayırlısı hakkımızda. Gel Efecan. Hadi Eren Can gidiyoruz. Gel. Elimi tut bebeğim. Hadi Eren'im. Gel, tut bebeğim. Hadi. Arkadaşlarına bay bay yapmak ister misin? <laughs> Gel.
Görüşürüz arkadaşlar. Tamam.